Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS kupa kasmamıza devam ediyoruz. Uzun zamandır bunu atmıyordum. Hatta bayağı oldu. Herhalde bir yıl falan oldu diye düşünüyorum. Ya da aylar falan oldu. Arkadaşlar bundan aylar aylar önce <coughs> yani oynuyorduk. Kupa falan kasıyorduk. Eğleniyorduk bayağı bir. Ben de dedim ki yeni bölümü neden olmasın dedim. Ve size şöyle karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Bugün adamların içinden geçen yapacağız. Bu arada Yusuf yanımda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de yeni video gönderdim.
Evet arkadaşlar, Yusuf Lo diye bir kanalı var. Linkini şu anda yorumlarda bıraktım. Gidip herkes ona da abone olsa çok sevinirim vallahi. Çocuğu daha bir 10 abone yapamadık. 0 abone yani. Şimdi arkadaşlar ben de karakterleri görüyorsunuz. Janet, Fang, Buzz. Şimdi bende arkadaşlar en çok kupa bir diyelim. Bakın bende 371 ile en çok kupa şeyde arkadaşlar, Edgar'da. Surge de 300, bu da 300, bu da 300, bu 272. Bugün sizlerle birlikte bunu 300 yapmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar ardından El Primo'yu da biraz kasarız arkadaşlar. Ya da kasarız işte biraz. Şimdi ilk önce Shelly ile bir tek hesaplaşma girelim. Adamların içinden geçen Z. Şimdi arkadaşlar ben şu an Brawl Stars'a bir şey söylemek istiyorum. Umarım getirir. Arkadaşlar ben yani kostümler gelsin de birazcık ucuz olmasını istiyorum yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar yani? Çok pahalı.
Arkadaşlar Yahya Lo inşallah bu maçı kazanır.
Evet kazanacağım yani %100 kazandım gibi. Şu Shelly zaten bana dalsa. Türk Star mı? Discord'unun şeyini bırakmış. Neyse. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Şöyle yüklerimi toplayayım. Bu arada Shelly yani bayağı iyi bir karakter ve sen... Ulan bo sen kaşındın lan. Lan sen kaşındın vallahi sen kaşındın. Oo, bu onun şeyini öldü. Lan. Lan Lola. Gittin. Gittin vallahi gittin. Umarım biz de gitmeyiz yani. Şu an şu trenli karakterin de burada olduğunu görebiliyorum ve trenli karakter öldü. Türk bir kişiyle baş başa kaldık. <coughs> Ortaklığı kabul ederse direkt şey yapacağım. Kendime hasta atacağım ama eğer bir piçlik yapmayı düşünürse, yani kötü bir şey yapmayı düşünürse içinden geçen ziyi vallahi. Neredesin abi ya? Ara ara aç olduk ya. Bir ortalığa çıkmıyor arkadaşlar ya. Abi oradan bir şeyler geldi. Bak Fatih. Sen işini biliyorsun kanka. Evet bu maçımızı şimdi kazandık. 282 kupa oldu. Shelly'yi de 300 kupa yaparsak mükemmel olacak abi. Şimdi tek hesaplaşmaya tekrardan girdim.
Şimdi siz buraları hızlandırılmış göreceksiniz. Ben iki maç daha atacağım.
Arkadaşlar siz Yahyalı'yı 100 abone yaptınız. 100'ü bile geçti.
Evet şöyle gidiyoruz. Vay cin. Beni de mi cin yapacaksın lan? Şöyle gidelim derken bul kanka. Bekle orada. Ya da gel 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 bul kanka. Bekleme orada. Hadi bakayım. Gel buraya gel. Adamsan birazcık krallığın varsa gel. Eş eş. Adamsan gelirsin kanka. Tek sözüm bu. Gel kanka gel. Gel kanka.
Şey yumuşaklanmamış.
Bunu hele bir hatıra verseler bu öldürür
Normalde dede anlatılmıyor davanın sürekli sözleri.
Sanki 85 yaşında birisi geldi anlatıyor.
Sus da salak. Rezil. Kenan bak Kenan da geldi. Kızları bir
Ve arkadaşlar burayı hızlandırılmış görmemenizi istedim.
Bu çay kimidir nedir?
Şu an şu Edgar'ı alacağım arkadaşlar.
Sen bir yeri keserim koy yerine oğlum. Hadi anne.
Abi Edgar piçi.
Bırak bırak. Lan bırak.
Yürü lan.
Piç.
Ananın ama seni. Seni gidi yavşak.
Ya o bir tane.
Piç. Anca şey. Vallahi ya. Evet arkadaşlar. Şu an 2990, yani 2999 kupadayız. Ve arkadaşlar bu maç 6. olmam lazım yani. 6. olup birisine öleceğim. Direkt ben köşede bekleyeceğim yani. Direkt öldürebildiğim kadar da öldüreceğim. 6. olmayı bekleyeceğim dostlar. Şimdi 6. olmayı bekliyorum. Oo, kimse yok. İyi. 6. olduğum gibi öleceğim arkadaşlar. Bilerek öleceğim yani. Tek bir kupa gelmesi için.
Hatta ona öyle.
Hadi birbirinizi öldürün, birbirinizi öldürün. Öldürsünler şöyle bakın. Son bir kişi. Son bir kişi daha ölürse direkt kaza gireceğim.
Yer elması.
Direkt arkadaşlar.
Bodrum elma.
Merak etme beni.
Ha dur, bunu öldüreyim. Okey. Okey. Hemen benim girmem lazım. Evet arkadaşlar, ölüyorum şu an. Kimse kimseyi öldürmesin. Ve arkadaşlar evet. Şu anda 300 kupayız. Ve bir kupa daha 300 kupa oldu Shelly'mizde. Ve evet. Güzelce kupamızı kastık dostlar. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi <coughs> arkadaşlık kodumu şöyle ekrana getiriyorum. Ben arkadaş ekleyip vs atabilirsiniz. Videolarını da çekerim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.